Esselamun Aleyküm Sayın Takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün ablamın bahçesine geldik ve burada gerçekten burası şu an çok serin. Hava karardı ama biz burada dolma doldurduk ve mangalı yaktık ve dolmalarımızı bu şekilde tencereye koyduk. Üzerine koruk koyduk çok lezzetli olması için ve kaynamak üzere şu an. Üzerine kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Altında köz koyduk. Diğer taraftan tekrar köz yapıyoruz. Burada çayımızı, kahvemizi inşallah yapıp içeceğiz. Yemeğimizi de yiyeceğiz. Ve hava çok temiz olduğu için şu an burası o kadar güzel ki hem hava temiz hem serin ve açık hava. Gerçekten inanılmaz güzel bir yer burası. O yüzden biraz geç saate kadar burada kalacağız. Sonra evimize döneceğiz. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım inşallah. Şöyle bahçeyi de gösterelim sizlere. Elimizde böyle bu şekilde ışıldağımız var. Işıldakla geziyoruz etrafı. Şöyle. Ayçiçeğimizi bahçeden topladık. Şimdi burada karanlık. Saat kaç oldu şu an?
8.30.
Şimdi akşam 8.30 ve biz burada oturmuşuz. Taze çekirdek bahçemizde topladık bunu. Bundan çitliyoruz. Çitliyoruz mu diyorlar? He?
Çitliyoruz.
Çitliyoruz. Çekirdek çitliyoruz. Böyle.
İnanılmaz ama.
<laughs> Bir tane bir tane alırsın. Gel otur. Dolmalarımız pişmek üzere. Böyle. Üzümleri tabii ki biz döverek koymadık koruğu. O kendiliğinden patlıyor bu şekilde. Ve ekşiliği suyun içine işliyor. Burada da bir tane çıkarttık. Bakacağız bakalım pişmiş mi diye. Burada da ne yapıyoruz? Burada da kebap yapıyoruz. Dolmalarımız inanılmaz güzel oldular. Çünkü bu ateş, odun ateşinde pişirdik bunu. Çok çok bu gerçekten özel bir dolma oldu bu sefer. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir 10-15 dakika dinlendirdim. Şimdi servis yapıyorum bu şekilde. Lokmalık böyle.
Bunları kendi bahçemizden toplamıştık bu dolmaları. Organik dolma patlıcanlar. Ben özellikle asma yaprağı bir de koruk çoğunu çıkarttım. Lezzet versin diye bunları koydum. Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Çok güzel bir yere geldik. Antakya'dayız ve şu an gece çok sevdiğim bir dizi var. Yani kolay kolay dizi izlemem ama bu diziyi gerçekten çok seviyorum. ATV'de çekiliyor ve çekildiği yere geldim. Sizlerle paylaşacağım. Çok güzel bir yer. Burası Asi. Bu dizinin gerçekten ayrı bir yeri var benim yanımda. Çünkü benim memleketimde çekiliyor. Köprüye geldik. Film çekildiği yer burası. Hatırlıyorsanız içinizde izleyen varsa hatırlayacaktır mutlaka. Ve gerçekten çok güzel bir yer. Şimdi dizinin çekildiği köprüye hep beraber gidiyoruz.
Sayın takipçilerim, burası tam köprünün ortası. Filmin tam çekildiği yer burası.
Şey fikir olarak bunu kızarınca biraz daha güzel.
Biraz kızardığı zaman daha.
O haşlanıyor şu an.
Bu pişmiş mi?
Pişmiş de az var bunda. Az var içinde.
Ateş gibi.